Merhaba değerli arkadaşlarım. Yumuşama döneminin etkinlik testleriyle yine birlikteyiz. Şimdi yine konumuzda kısaca bir özetleyeceğiz. Evet, ilk etapta boşluk doldurmalar ve ilk sorumuz. A B D'yi ziyaret eden ilk Rus lider. Kimdi bu arkadaşlarım? Evet, hatırlayalım. Yumuşama döneminin başında anlatmıştık. Evet, kim arkadaşlarım? Kruşçev. Kruşçev. Kruşçev Amerika'yı ziyaret eden ilk Rus lider. Aynı zamanda Amerikan Başkanı Kennedy ile görüşerek yumuşamanın başlangıcını gerçekleştirmişlerdi. Ee, diğer gelişmeler Nixon-Kissinger doktrini, A B D-Çin ilişkilerinin gelişimi, ping-pong diplomasisi falan, bunlar neydi? Yumuşama dönemini başlatan önemli gelişmelerdi. İlk hamle neydi? A B D'de Kennedy-Khrushchev görüşmeleriydi. Peki, Sovyetlerin Afganistan'ı işgali üzerine A B D Senatosu hangi anlaşmayı onaylamadı? Evet, hangi anlaşmayı? SALT iki anlaşmasını onaylamadı. Bakın, SALT iki anlaşmasını onaylamadı. Şimdi arkadaşlarım, bu SALT anlaşmaları nükleer silahların sınırlandırılması görüşmelerini içeriyordu değil mi? A B D ve Rusya bir araya geldiler. Dediler nükleer silahları sınırlandıracağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Denizaltılardan alınan füzeler sınırlandırılacak, savunma füzeleri sınırlandırılacak. Bunlardan biri SALT bir, diğeri SALT iki anlaşmasıydı. Ama arkadaşlarım, SALT iki anlaşmasını A B D ve Rus yöneticiler imzalıyor ama Rusya A B D'ye haber vermeden bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Afganistan'ı işgal ediyor. A B D diyor ben seninle barışı korumaya yönelik bir şeyler yapıyorum, sen benim haberim olmadan gidip Afganistan'ı işgal ediyorsun. O yüzden A B D Senatosu SALT iki anlaşmasını onaylamadı. Bakın bu direkt çıkabilecek bir soru. Lütfen buna dikkat edin. Günümüzde de Afganistan'da sıkıntı var zaten. Afganistan'la ilgili bir soru gelebilir. Peki, Türkiye'deki Jüpiter füzelerinin A B D tarafından sökülmesiyle hangi buhran çözümlendi? Evet, hangi buhran? Tabii ki arkadaşlarım Küba buhranı. Bakın bu da geçmiş yıllarda çıkan L Y S sınav sorusuydu. Şimdi Sovyetlerle Küba'nın arası iyi olmaya başlayınca Sovyetler Küba'nın başkenti Havana'ya, Amerika'nın başkenti Washington'ı vuracak mesafede füzeler yerleştirmişti. E bunu A B D U iki casus uçakları gördü Küba semalarında uçarken ve Küba'yı ablukaya aldı. E bu süreçte Sovyetler de donanmasını gönderdi. Sovyetler son anda geri adım atmasa büyük bir nükleer savaş başlayacaktı arkadaşlar. Sovyetler bu süreçte ne dedi? Dedi ki tamam dedi, ben seni vurmak için Havana'ya füze yerleştirdim. Bunu inkar etmiyorum ama diyor sen de öncesinde diyor beni vurmak için Türkiye'de İzmir Çiğli'ye Jüpiter füzelerini göndermedin mi? Evet. Sen Jüpiter füzelerini sökmediğin müddetçe ben de diyor öbür tarafa e, Havana'daki füzelerimi sökmeyeceğim diyor.
Yani karşılıklı füze sökümüyle ne oldu? Küba buhranı çözümlendi. L Y S sınavında çıkan soru neydi? Küba buhranı hangi gelişmeyle çözümlendi? Cevap A B D'nin Türkiye'deki Jüpiter füzelerini sökmesiyle. Yani konuyu bilmeyen Türkiye ile bağlantı kuramaz arkadaşlarım. Dikkat ediyoruz buna da. Peki hangi savaşa katılmak istemediği için dünyaca ünlü boks şampiyonu Muhammed Ali, e, Muhammed Ali Clay'ın ünvanları elinden alınmıştır? Evet, hangi savaştı? Arkadaşlarım tabii ki Vietnam Savaşı. Vietnam Savaşı. Bu da çıkmış L Y S sınav sorusu arkadaşlarım. Vietnam Savaşı'na katılmak istemediği için ünvanları elinden alınan dünyaca ünlü boks şampiyonu hangisidir? Cevap arkadaşlar Muhammed Ali Clay. Muhammed Ali Clay ne dedi? Dedi ki Vietnamlılar bana bir şey yapmadı ki. Neden bunu söyledi? Çünkü e, Amerika'da Muhammed e, Ali Clay'a e, Vietnam Savaşı'na katılması için celp kağıdı gitmişti. Muhammed Ali Clay da çıktı televizyonlara açıklama yaptı. Dedi ki Vietnamlar bana bir şey yapmadı, ben gidip onların canını alayım. Ben dedi hükümetin emperyalist politikalarını dedi e, tasvir etmiyorum dedi. E, bunu dedi benimsemiyorum dedi. Ve bu noktada arkadaşlar hükümet de tüm unvanlarını elinden aldı. Evet. Bağlantısızlar bloğunun Avrupa'daki öncülüğünü kim yapmıştır? Evet arkadaşlarım, ne Doğu ne Batı bloğunda yer almayıp ayrıca bir blok, bağlantısızlar yani tarafsızlar bloğunu oluşturan üç tane devlet vardı. Bunlar Afrika'da Mısır, ardından Avrupa'da arkadaşlarım Yugoslavya ve Asya'da da kim? Hindistan. Mesela Mısır'ın lideri kimdi bu süreçte? Cemal Abdülnasır. Hindistan'da Jawaharlal Nehru baştaydı. Yugoslavya'da da başta Jose Broz Tito vardı. Yani kısaca Tito. Burada ne demiş? Bağlantısızlar bloğunun Avrupa'daki öncülüğünü kim yapmıştır? Tabii ki Yugoslavya. Ve Yugoslavya'nın bu dönemdeki lideri kimdi? Kısaca yazıyorum, Tito. Evet. bin dokuz yüz yetmiş üç Yom Kippur Savaşı'na ne savaşı da denilmektedir? Arkadaşlarım, Yom Kippur Savaşı Araplarla İsrail arasında yaşanan savaştır. Ve Yahudilerin oruç tuttuğu kutsal ayda yaşandığı için bu savaş, bu savaşa Yom Kippur Savaşı denilmiş. Yani Yahudilerin oruç tuttuğu kutsal aya Yom Kippur deniliyor. Ondan dolayı savaşa da bu ad verilmiş. E, Müslümanlar da aynı süreçte Ramazan ayında. O yüzden Müslümanlar açısından bu savaşa Ramazan Savaşı da denilmiştir. <clears throat> Peki ilk Arap-İsrail Anlaşması ne anlaşmasıdır? İlk Arap-İsrail Anlaşması arkadaşlarım yüz birinci kilometre anlaşmasıdır. yüz birinci kilometre anlaşmasıdır. Yom Kippur Savaşı'ndan sonra Süveyş ile Kahire arasındaki yüz birinci kilometrede Araplarla İsrail arasında anlaşma imzalanmıştır. O yüzden ilk Arap-İsrail Anlaşması yüz birinci kilometre anlaşmasıdır. Seçeneklerde bu yok mu? O zaman Camp David Anlaşması'nı imzalayabilir, şey, işaretleyebilirsiniz arkadaşlar.
Devam ediyorum. Mısır ile İsrail arasında imzalanan Camp David Antlaşması'nda arabuluculuk yapan devlet hangisidir? Arabuluculuk yapan devlet kimdi arkadaşlarım? Hatırlayalım. Tabii ki A B D. Arkadaşlarım, Amerika'da Yahudi sempatizanı bir Henry Kissinger adlı Dışişleri Bakanı vardı. Bu adam Arap başkentleri ile İsrail başkenti Tel Aviv arasında sürekli bir diplomatik trafik kurmuştu. Bir oraya bir oraya. Adam mekik dokumamış mıydı? Evet. Buna mekik diplomasisi deniliyor. Ve bu mekik diplomasi sonucunda Mısır Devlet Başkanı ile İsrail Başbakanı'nı bir araya getiriyor Amerika'daki Camp David kentinde ve bu Camp David anlaşmalarının imzalanmasını sağlıyor. Bu dönemde Mısır'ın başında kim var? Enver Sedat var. İsrail'in başında başbakan olarak kim var? Menahim Begin var. İşte bunlar arasında arkadaşlarım Camp David anlaşması imzalanıyor. Arabulucu da kim? Amerika. Peki Mısır bu anlaşmayı imzaladıktan sonra Arap ülkeleri Mısır'a kin gütmeye başladılar. Dediler ki biz seninle birlikte yıllarca İsrail'e karşı mücadele ettik ama sen bizim haberimiz olmadan gidip İsrail'i tanıdın. Biz bunu kabul etmiyoruz. Seni Arap Birliği'nden atacağız. Seni petrol ihraç eden ülkeler teşkilatı, yani Arap Ülkeleri Teşkilatı'ndan atacağız. İşte Arap Birliği merkezinin Kahire'den Cidde'ye alınmasını sağlayacağız. Mısır'a ekonomik boykot uygulayacağız. Bir sürü tehditte bulundular ve Enver Sedat kendi ülkesinin bağımsızlık günü kutlamalarında radikal İslamcı bir grup tarafından taranarak öldürüldü. Yerine de Hüsnü Mübarek geçmişti. Peki. İran'daki Hümeyni rejiminin İsrail aracılığıyla A B D'den silah alması olayına ne ad verilir? Arkadaşlarım ne deniliyordu buna? İran Gate olayı. Gate İngilizce skandal anlamında. İran'da Ayetullah Hümeyni başa geçtiğinde İran İslam devriminin gerçekleştiğini açıkladı. Ve bir iki gün içinde arkadaşlarım İran'da müthiş bir kısıtlama başladı. Ve Hümeyni hep Amerika ve İsrail'e sataşarak tabanından büyük bir destek alıyordu. Ama Hümeyni rejiminin İsrail aracılığıyla Amerika'dan silah aldığı ortaya çıkarıldı. Bu da büyük bir skandaldı ve buna ne denildi? İran Gate olayı. Devam ediyorum. Bir İngiliz generalinin çizdiği Lefkoşa'yı ikiye ayıran hatta ne ad veriliyor? Adam elinde yeşil bir kalemle hattı çizdiği için buna yeşil hat deniliyor arkadaşlarım. Yeşil hat. Ve günümüzde yeniden turizme açılması planlanan Maraş bölgesi de, kapalı Maraş bölgesi de yeşil hat üzerindedir arkadaşlarım. Maraş bölgesi eskiden dünyanın en ünlülerinin tatil beldesiymiş arkadaşlarım. Orta Doğu'nun Las Vegas'ı olarak anılan yermiş ve günümüzde buranın yeniden turizme açılması gündemde. Bir de biliyorsunuz Kıbrıs çevresinde doğalgaz, petrol yataklarının olduğu söylenir. Bu noktada zaten İngiltere, Yunanistan, Türkiye arasında büyük bir çekişme var. Tabi Amerika, Rusya da bu olaylara müdahil olmaya çalışıyor.
Devam ediyorum. Kıbrıs adasını Yunanistan'a katma düşüncesine ne ad verilmektedir? Evet, ne ad verilir arkadaşlarım? Tabii ki Enosis. Şimdi bir karşılaştırma. Megalo İdea neydi? Bizans'ı yeniden kurma hayaliydi. Bu Rumların hayaliydi. Değil mi arkadaşlar? Megalo İdea'nın küçük bir parçasına da ne ad veriliyor? Enosis. Enosis de Kıbrıs adasını Yunanistan'a katma düşüncesi. Hatta Enosis doğrultusunda olan plan neydi? Akritas planıydı. Ani bir saldırıyla adadaki Türkleri yok edip Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlamaktı. Bu plan da Enosis doğrultusundaydı. Planın adı neymiş? Akritas planı. Evet. Türkiye ile hangi devlet arasında peynir ve futbol diplomasi gibi süreçler yaşanmıştır? Arkadaşlarım kim arasında? Tabii ki Ermenistan arasında. Bu da yeni M E P kitaplarına eklenen bir bilgiydi. Arkadaşlarım biz iki bin yediden itibaren Abdullah Gül'ün başbakanlığı, şey Cumhurbaşkanlığı döneminde hani Avrupa Birliği'ne giriş süreci başlatılmıştı. Çeşitli anlaşmalar falan imzalanmıştı. Bu süreçte bize dediler ki Ermenilerle de ilişkilerinizi geliştirin. Biz ne yaptık? Ermenilerin hani kutsal saydığı Van Gölü üzerindeki Akdamar Adası'ndaki Akdamar Kilisesi'ni restore ettirdik. Ve aynı zamanda Ermenistan'da futbol diplomasisi, peynir diplomasisi gibi süreçler yaşandı. Bursa'da Türk milli takımı ile Ermenistan milli takımı futbol maçı yaptı. Ve arkadaşlarım o dönemde süreç biraz ılımlı devam ediyordu. Ama günümüzde Dağlık Karabağ sorunundan dolayı biz Azerbaycan'a destek verdiğimizden dolayı Ermenistan'la ilişkiler yeniden gerilmiş durumda. Peki. bin dokuz yüz altmış askeri müdahalesiyle ülke yönetimini üstlenen grup, teşkilat hangisidir arkadaşlarım? Ne? M B K diyeyim kısaca buraya. M B K. Yani Milli Birlik Komitesi. Milli Birlik Komitesi. Bir karşılaştırma. bin dokuz yüz altmış darbesi sonucunda ülke yönetimini üstlenen Milli Birlik Komitesi. bin dokuz yüz seksen askeri kalkışması sonucunda ülke yönetimini üstlenen Milli Güvenlik Konseyi'dir arkadaşlar. <clears throat> bin dokuz yüz seksen askeri müdahalesine aynı zamanda ne harekatı da denilmektedir? Evet, ne harekatı deniliyor? Bayrak harekatı deniliyor arkadaşlarım. Bayrak harekatı. Devam ediyorum. bin dokuz yüz altmış birde Rus kozmonot kim arkadaşlar uzaya ilk giden insan oldu? Kimdi bu? Bak bunu güncelde falan da sorabilirler. Arkadaşlarım kim? Yuri Gagarin. Yuri Gagarin. Yuri Gagarin Vostok bir adlı uzay aracı ile ilk kez uzaya giden insan oldu. Mesela uzaya giden ilk kadın da e, Valentina Maria Tereshkova olarak kabul edilir. Ondan sonra ilk uzay yürüyüşünü yapan Alexei Leonov'du. Bunları da konu anlatımımızda vermiştik arkadaşlarım. A B D'de ırkçılığa karşı eylemlerin başlamasındaki sembol isim kim? Kimdi arkadaşlarım? Anlatmıştık. Rosa Parks. Hatta ne demiştim?
Yakın zamanda Amerika'da George Floyd adında siyahi bir vatandaş sokak ortasında polisler tarafından öldürüldü. Polisler adamın böyle dizleriyle boğazına bastılar. Adam boğuluyorum dedi, polisler dinlemedi ve adam öldü. Bu tüm dünyada ırkçılık karşıtı eylemlerin başlamasına etkili olmadı mı? Evet. İşte bunların bin dokuz yüz altmış yıllar, altmışlı yıllarda Amerika'da başlamasında etkili olan kadın da kimdi? Rosa Parks. Rosa Parks. Daha sonra Martin Luther King, Malcolm X, onlar da bu harekete katılmışlardı arkadaşlarım. Bunların faaliyetleri siyahilerin oy hakkı almalarında, siyasi haklar elde etmelerinde de etkili olmuştu. Devam ediyorum. Şimdi boşluk, e, doğru yanlışlar arkadaşlarım. A B D-Çin ilişkilerinin gelişmesinde ping pong diplomasi etkili olmuştur. Arkadaşlarım İngilizce ping pong neydi? Masa tenisi. Doğru mu? Doğru tabii ki. Peki bu neydi? bin dokuz yüz yetmiş birde Japonya'da Dünya Masa Tenisi Turnuvası düzenleniyordu. Japonya'ya Amerikan masa tenisi takımı da gitmişti. Japonya'nın dibinde Çin var. Çin ne yaptı? Diplomatik ilişki kurdu. Dedi ki sizin masa tenisi takımınızı biz Çin'e davet ediyoruz. A B D masa tenisi takımı Çin'e gitti. Bayağı orada müsabakalar falan yaptı ve bu Çin A B D ilişkilerinin gelişimini sağladı. O yüzden ping pong diplomasisi hangi ülkeler arasındaki ilişkilerin gelişimini sağladı? A B D-Çin ilişkileri, doğru bilgi. Peki bin dokuz yüz yetmiş beşte düzenlenen Helsinki konferansına Arnavutluk katılmamıştır. Doğru mu? Doğru. Şimdi Helsinki Finlandiya'nın başkenti arkadaşlarım. Ve Helsinki'de düzenlenen konferansa Avrupa Güvenlik İşbirliği Konferansı da denilir. Bu barışı korumaya yönelik bir hamledir. Bu konferansa arkadaşlarım A B D ve Kanada Amerika kıtasından katılıyor. Avrupa ülkelerinin tamamı katılıyor, biri hariç. Kim? Arnavutluk. Arnavutluk arkadaşlar katılmıyor. Yani doğru bilgi bu da. Afganistan ile Pakistan arasında Keşmir sorunu yaşanmıştır. Doğru mu? Tabii ki doğru değil. Neden? Bilerek koyduğum bir soru. Bu İstanları karıştırıyorsunuz genelde. Bakın Afganistan değil, Hindistan ile Pakistan arasında yaşanan sorun Keşmir sorunudur. Keşmir verimli bir bölgeydi. Keşmir halkının yüzde doksanı Müslümandı ama yıllar önce imzalanan anlaşmayla Keşmir'in yönetimi Hindu Mihracı ailesine bırakılmıştı. Pakistan bunu kabul etmedi arkadaşlarım ve yıllardır Keşmir sorunu arkadaşlarım devam etmekte. Hatta Rusya'nın aracılığıyla bir Taşkent Deklarasyonu gerçekleşmişti sorunu çözümlemeye yönelik. Ama arkadaşlar günümüzde hala devam eden sorundur Keşmir sorunu. Peki U iki olayı İngiltere ile Fransa arasında gerilime neden olmuştur. Doğru mu? Tabii ki değil.
U iki. İngilizce U, U diye okunuyor. iki, iki değil mi? Buna U iki olayı da deniliyor. U iki nedir arkadaşlarım? Amerika'nın casus uçaklarıdır. Ve arkadaşlar bu casus uçakları e, bin dokuz yüz altmış yılında ne oluyor? Sovyet semaları üzerinde uçarken motorunda meydana gelen arızadan dolayı alçalmak durumunda kalıyor. Sovyet radarları bunu tanımlıyor. Uçak savarlarla bunu düşürüyor, düşürüyorlar. Bu Amerika ile Sovyetler arasında gerilime neden olmuştu. İngiltere'de, Fransa'da yok arkadaşlarım. A B D ile S S C B arasında gerilime neden olmuştu. Evet. beş. Bağlantısızlar Hareketi'nin Asya'daki lideri Hindistan Başbakanı Jawaharlal Nehru'dur. Doğru mu? Tabii ki doğru. Bakın, Doğu ve Batı blokları içerisinde yer almayan devletler Bağlantısızlar Hareketi'ni oluşturdular. Bunlara Tarafsızlar Hareketi de deniliyordu. Bakın bunun Asya'daki lider konumundaki ülkesi Hindistan. Başında da kim var? Nehru var. Asya'daki lider konumundaki şey Afrika'daki lider konumundaki ülke Mısır. Başında kim var? Başında Cemal Abdülnasır var o dönemde. Ve Avrupa'daki lideri konumundaki ülke de Yugoslavya. Başında kim vardı? Tito vardı arkadaşlar. Devam ediyorum. bin dokuz yüz elli altı Arap-İsrail Savaşı Süveyş krizine neden olmuştur. Doğru mu? Evet, doğru. Şimdi bu savaş sırasında arkadaşlarım Araplarla İsrail savaşıyor. Ama İngiltere ve Fransa da Süveyş kanalını işgal ediyor. A B D ve Rusya devreye giriyor. Diyor ki dünyanın süper güçleri biziz. Siz, siz kim oluyorsunuz diyor. Derhal burayı boşaltın. Ve arkadaşlarım Süveyş kanalının yönetimi yine Mısır'a bırakıldı. Yani doğru bir bilgi. bin dokuz yüz altmış dokuzda Mescid-i Aksa'nın yakılmak istenmesi üzerine OPEC kurulmuştur. Doğru mu? Tabii ki değil. OPEC neydi? Petrol ihraç eden ülkeler teşkilatının kısaltılmışı. Arkadaşlarım Mescid-i Aksa'nın yakılmak istenmesi üzerine ne kurulmuştu? İKÖ. İKÖ. Yani İslam Konferansı Örgütü veya İslam Konferansı Teşkilatı. Ve arkadaşlarım daha sonra bu teşkilat İ İ T, İslam İşbirliği Teşkilatı adını almıştı. Hangi görüşmeler sonucunda? Astana görüşmeleri sonucunda. Bak bunu da hiç sormadılar. Astana görüşmeleri sonucunda ne oldu? İKÖ'nün adı İ İ T, İslam İşbirliği Teşkilatı oldu. Peki, hatta uzun süre bu teşkilatın genel sekreterliğinde kim yaptı? iki bin beş ile iki bin on dört yılları arasında bizim çatı adayımız Ekmeleddin İhsanoğlu. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde eskiden aday olarak gösterilmişti. Peki, İran-Irak Savaşı'nın sonuna doğru Saddam Hüseyin Halepçe katliamını yaparak beş bine yakın sivil halkı öldürmüştür. Doğru mu? Evet, doğru.
İran-Irak Savaşı sekiz yıl süren bir savaştı ve savaşın sonlarına doğru Irak içindeki Kürtlerin, Halepçe'de yaşayan Kürtlerin, sivil halkın İran'a destek verdiğini Saddam Hüseyin iddia etti. Böyle bir durum da söz konusu değildi ve orada kimyasal silah kullandı. Etrafı elma kokusu sardı. O havayı teneffüs eden insanların hepsinin ağızlarından ve burunlarından kan geldi ve beş bine yakın masum insan bu şekilde öldürüldü. Peki. Kıbrıs Barış Harekatı sırasında Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Kenan Evren'dir. Doğru mu? Tabii ki değil. Kimdi arkadaşlarım Kıbrıs Barış Harekatı sırasında Türkiye'nin Cumhurbaşkanı? Türkiye'nin Cumhurbaşkanı arkadaşlarım Fahri Korutürk'tü. Fahri Korutürk. Peki Başbakanımız kimdi? Bülent Ecevit. Başbakan yardımcımız kimdi? Necmettin Erbakan. Devam ediyorum. bin dokuz yüz altmış dört Johnson mektubu Türk-A B D ilişkilerinin bozulmasına neden olmuştur. Doğru mu? Doğru tabii ki. Arkadaşlarım bin dokuz yüz altmış üç yılının sonlarına doğru Rumlar Kanlı Noel olayını falan gerçekleştirdi. Türk köyünü bastı, birçok Türk'ü öldürdü. E, Rumların arkadaşlar adadaki faaliyetleri bitmek dinmek bilmiyordu. Türkiye'de altmış dört yılında adaya müdahale kararı aldı. Amerika'nın o dönemdeki başkanı Johnson'dı. Türkiye'ye dedi ki benden aldığın silah ve cephaneyle benim istemediğim bir yere müdahale edemezsin. Bu durum Türk-A B D ilişkilerinin bozulmasına neden oldu. Ve Türkiye'nin o süreçte Sovyetlere yanaşmasına neden oldu. Hatta Sovyetlerden aldığımız krediyle Seydişehir Alüminyum Fabrikası'nı yaptırmıştık. Devam ediyorum. Türkiye ile Yunanistan arasındaki kıta sahanlığı sorunu Bern Deklarasyonu ile çözümlenmeye çalışılmıştır. Doğru mu? Evet, doğru. Yumuşama döneminde kıta sahanlığı sorunu Türkiye ile Yunanistan arasında gerçekleşen Bern Deklarasyonu ile çözümlenmeye çalışıldı. Kıta sahanlığı neydi arkadaşlarım? Bakın düşünün, burası deniz. Deniz kıyısı bizde. Denizin altından o kara parçasının uzantısının gittiği yere kadar olan yer nedir? Kıta sahanlığıdır. Ve arkadaşlar Yunanistan diyordu biz buraya kadar gelebiliriz. Türkiye'de de hayır gelemezsin falan. Hatta günümüzde arkadaşlarım kıta sahanlığı ile ilgili mavi vatan doktrini ortaya atılmıştı. Bu Akdeniz'deki hakimiyetimizi de korumaya yönelik atılmış önemli bir adımdı. Bunu ortaya atan e, emekli Oramiral Cem Gürdeniz'di arkadaşlarım. Mavi Vatan Doktrini ve günümüzde çok revaçta, buna dikkat edin, güncelde de karşınıza çıkabilir. Mavi Vatan Doktrini kıta sahanlığı doğrultusundadır. Devam ediyorum. Asala'nın son suikasti Orly katliamıdır. Doğru mu? Doğru. Asala İngilizce bir kısaltmaydı. Ermenistan'ın kurtuluşu için oluşturulmuş ulusal ordu anlamına geliyordu arkadaşlarım. Ve bunlar Türkiye'de Esenboğa katliamını yapmıştı bin dokuz yüz seksen ikide. Ve aynı zamanda son suikasti de Orly katliamı. Orly katliamı neydi? Paris'te havaalanının bulunduğu kasaba Orly kasabası. Oradaki Orly havaalanında Türk Hava Yolları bürosuna bomba koymuşlardı ve birçok kişinin ölümüne neden olmuşlardı.
Devam ediyorum. yirmi dört Ocak kararlarının mimarı Fahri Korutürk'tür. Doğru mu? Tabii ki değil arkadaşlarım. yirmi dört Ocak kararlarının mimarı kimdi? Turgut Özal'dı arkadaşlar. Turgut Özal. Ekonomik bir ekonomik kararlar paketiydi arkadaşlarım. Serbest piyasa ekonomisine geçmek amaçlanmıştı. Ve Turgut Özal aynı zamanda K D V vergisini getiren siyasetçiydi. Ve özelleştirmeyi devlet politikası haline getirmişti. Hatta konu anlatımında da söylemiştim. yirmi dört Ocak kararlarının mimarı olan, K D V vergisini ortaya atan, özelleştirmeyi devlet politikası halinde uygulamak isteyen lider hangisidir? Cevap Turgut Özal. Anavatan Partisi'nin de lideriydi. Türkiye'de Başbakanlık, Cumhurbaşkanlığı da yapan önemli şahıs. Peki, Türkiye'de altmış sekiz kuşağı Deniz Gezmiş ve Mahir Çayan ile özdeşleşmiştir. Doğru mu? Tabii ki doğru. Arkadaşlarım, Türkiye'de altmış sekiz kuşağı Deniz Gezmiş ve Mahir Çayan'la özdeşleşiyor. bin dokuz yüz altmış yılında Fransa'da üniversitelerde başlayan tüm dünyayı etkileyen olaylara ne diyorduk? altmış sekiz kuşağı. Arkadaşlar bunlar haksızlığa, hükümetlerin baskıcı politikalarına karşı gençlerin gösterdiği bir reaksiyondu. Peki, ilk kez canlı televizyon yayını ile tüm dünyaya ulaştırılan olimpiyatlar bin dokuz yüz seksen Moskova Olimpiyatlarıdır. Doğru mu? Hayır. Bu ne? bin dokuz yüz altmış dört Tokyo Olimpiyatlarıdır arkadaşlarım. Tokyo Olimpiyatları. Yani bu bilgimiz yanlış. Moskova Olimpiyatları da arkadaşlarım A B D tarafından boykot edilen olimpiyatlardı. Hani Afganistan'ı Sovyetler işgal edince Sovyetlerin başkenti Moskova'da düzenlenen olimpiyatları da A B D protesto etmişti, boykot etmişti arkadaşlar. Sporcu göndermemişti. Peki bu ünitemizde Kıbrıs sorunu falan anlatırken size hani etkinliğin sonunda şöyle bir şey anlatayım. Arkadaşlarım, sarı çizmeli Mehmet Ağa ifadesini çoğunuz duymuşsunuzdur. Hatta Barış Manço'nun da sarı çizmeli Mehmet Ağa parçası vardır. Mesela merak ettim bu parça nereden geliyor diye arkadaşlarım. Karaman'da bir toprak ağası varmış. Adı Mehmet Ağa. Osmanlı Devleti bunu Kıbrıs'a göndermiş. Demiş ki sana toprak vereceğiz. Karaman'da nasıl insanları etrafında topluyorsun, ekip biçiyorsun. Kıbrıs'ın da gelişimi için sana ihtiyacımız var. Kardeşlerini de yanına al, Kıbrıs'a git demişler. Ve arkadaşlarım adam göçer, yörüktü. Sonradan hani yerleşik hayata falan geçmiş. Karaman'daki köyün adı Göçeri Köyü. Ve Kıbrıs'a gidince orada da bir Göçeri Köyü kuruyor. Ve süreç içerisinde arazisi üç bin dönüme kadar ulaştığı söylenilir. Ve o köy ve etrafında arkadaşlarım garibanların düğününü yapar, her türlü masrafını çekermiş.
Ve arkadaşlarım e, öğrencilere yardım edermiş, yoksulları barındırırmış. Birileri gidip yemek mi yiyecek arkadaşlarım? Gidermiş, yemeğini yermiş, dermiş ki sarı çizmeli Mehmet Ağa ödeyecek. İşte biri bir şey mi aldı diyormuş, sarı çizmeli Mehmet Ağa ödeyecek. Adam müthiş zenginliği varmış. Bu zenginliğinin tamamını arkadaşlarım hep Kıbrıs'taki insanlar için kullanmış. O yüzden dikkat edin mesela Barış Manço'nun Sarı Çizmeli Mehmet Ağa parçasının nakarat kısmına. Ne diyor arkadaşlarım? Yaz dostum, öksüz görsen sar kanadın kolunu. Yaz dostum, bu dünyadan kimse göçmez mal ile. Evet arkadaşlarım, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'nın da hikayesi bu şekilde. Evet, güzelce konularımızı tekrar ediyoruz. Hiçbir şeyi kafamıza takmıyoruz. Bir amaç doğrultusunda, bir hedef doğrultusunda ilerliyoruz. Hepinize sevgiler, saygılar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.